Nasılsınız bakalım? Güzel bir pazar günü olsun. Keyfiniz iyi mi? Sevenleriniz çok mu? Almanya'ya selamlar. Ay bu ne ya? Keyfiniz iyi mi? Bazen ses gelmiyor mu? Uçuğum geçmek üzere nihayet. Bugün ne konuşacağız? Öncelikle söyleyeyim. İran'dan selamlar. Bugün özellikle ilişkileri bozulanlarla ilgili konuşacağız. Zaman geçtikçe ilişkilerde kopuşlar, uzaklaşmalar, monotonluklar olabilir. Haftasınız 5 hafta, evet bu seferki hastalıklar çok uzun sürüyor. Dikkat edin arkadaşlar. Selamlar. Yalnızlık iyi şu an demişler. Sevgilisi olan var, olmayan var. Psikolojisi bozulanlar var. Kaç kişinin sevgilisi var acaba? Teşekkür ederim Özlemcim. 10 gündür grip. Rujum çeri. Çeri sürdüm. Mardin'e selamlar. Yağları ve parfümü her zaman sürün. Şimdi ilişkileri bozulanlar ve uzaklaşanları konuşacağız. Esra demiş ki çok kötü bir evliliğim var. Kötü evlilik ne demek arkadaşlar? Evet, erkekler gelgitli. Şimdi bir tane size söylemiştim. Bir tane YouTube yayını yaptım geçen gün. YouTube yayınında gelecekte robot erkekler olacakmış. Bir de robot kadınlar. Artık eşlerinizi robottan seç. <laughs> İleride gelecekte robot eşler olacakmış arkadaşlar.
Biliyor musunuz robot eşleri? Yani adamı ayarlayacaksınız. İşte nasıl? Bonkör sevgisini göstersin, cinsellikte böyle olsun, şurada böyle olsun diyerek adamın bütün modunu ayarlıyorsunuz. Sana gece iyi davranıyor, gün içinde ilgileniyor. İşine de gidecek bu robot. Yani robotlar metalden olmayacak. Böyle insan etine benzeyen bir etten olacak. İşte adamı istediğinde susturacaksın. İster spor yapacak, ister seninle yürüyüşe gidecek, ister sinemaya gidecek. Ve istediğin gibi ayarlayacaksın, robotlar gelecek. Çalışacak bu robot. Çalışıyor da. Sadece sen robotu istediğin gibi ayarlayacaksın. Kadını da var, erkeği de. Hanginiz bu robotu ister? Yok, ilgi de yapıyor. Gün içerisinde telefon kullanıyor, ilgileniyor, hediye alıyor, para kazanıyor. İster miydiniz böyle bir robot? Alır mıydınız? Yani ama tabii duygularını ne kadar verecek? İnsan olmadığı için duygular az ama robot. Evet, kukla gibi kullanacaksınız. Siz kuracaksınız. Bu sizi tatmin eder miydi? Öyle de sıkıcı olur değil mi kavga etmeden? Bak ama robotu dört gözle bekleyen var. Tabii bazı erkekler kadın robotu hem sarışın alır bir tane, bir tane yanına esmer alır. Şimdi şunu başlayalım. Birçok ilişkiler artık çok iyi gitmiyor biliyorsunuz. Birçok insanın ilişkileri bozuk. Şekil olarak evet Brad Pitt'e benzeyen, bilmem neye benzeyen robot, Brad Pitt'i mi beğeniyorsun? Brad Pitt gibi robot geliyor sana. Şimdi kadınlarla ve erkeklerle ilgili konuşacağız. Bu çok önemli. İlişkiler maalesef bozuldu. Daha da bozulacak. Şimdi kötü haberi vereyim. Daha da uzaklaşacağız duygulardan, aşktan, evlilikten. Erkekler iyice evlilikten kaçar olacak. Daha da yalnızlaşacak. Bugünkü konu şu. İlişkilerde nasıl vazgeçilmez olunur ya da nasıl enerjimizi daha iyi ilişkiler için kullanabiliriz? Bir bu. İkincisi, cinsellik bittiyse, ilişkinizde bozulduysa ne yapabilirsiniz? Bu arada kolyemi çok soruyorsunuz. Biliyorsunuz bağlılık kutusuyla geliyor. Bağlılık kutusunu alabilirsiniz. İçinde bir sürü yağ karışımları hepsi var. Ve aynı zamanda bağlılık kolyesi yakınlık ve bağlılık sağlayan bir enerji oluşturuyor. Ortasındaki taşla bağlılık kutusundan alabilirsiniz. Şimdi Birkaç özellik eklemenizi isteyeceğim. 2025 yılına girdik. Artık ilişkiler zor ama kendiniz de bir şeyler yapıyor olmanız lazım. Yani çünkü biraz arkadaşlar kendinizi sizi üzen erkeklerden, şimdi kadınlara konuşacağım. İlişkiler maalesef birçoğu hayal kırıklığına uğratabiliyor. Çünkü erkeklerin sorumluluk isteyeni, sonrasında o ilişkiyi devam ettireni çok kalmadı artık. Yani bunu bilmemiz lazım. O yüzden de kadınlar biraz kendini korumalı ve bağları güçlendirecek özellikler bulmamız lazım. Ay hala hastalığım tam geçmedi arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım hayatımızda, onları konuşacağız. Esra.com.tr'den tüm ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bağlılık oluşturan yasemin yağı, Hürrem Afro yağı. Şimdi bağdaş kurdum, çok severim. Şimdi bir kere birçok kadın ve erkek yalnızlıktan şikayet ediyor. Ama bu süreç içerisinde özgüvenimizi dik tutmak zor. Özgüvenimizi hep dik tutmamız lazım. Yani öncelikle kendinize değer vermeyi ve özgüvenli olmayı öğreneceğiz. Bu çok önemli. Değer vermek ve özgüvenli olmak. Bu birinci madde. Yani bu hayatımızda kendinizi ayrılıklardan korumak, tam ilişki istemeyen insanlardan korumak için öncelikle değer duygusu ve özgüven duygusunu oluşturmanız gerekiyor. Bu birinci madde. İkinci madde, hayatınızda mutlaka bir yerlerde eğlenebilecek şeyler koymanız gerekiyor. Bu günümüz şartlarında depresyona girmemek, mutsuz olmamak için önemli. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Eğleneceksiniz, arkadaşlıklarınız olacak, dışarı çıkacaksınız, hobileriniz olacak. Bunları yapıyor olmanız lazım. Çünkü sadece bir erkeğe güvenmek ve yaslanmak, erkek gidebilir. Çok yıkılırsınız. Mutlaka başka alanlarınız olacak. Para kazanacak işler de yapacaksınız. Aynı zamanda bir kadın olarak vazgeçilmezlik için bakın erkekle kadın çok farklı ve erkekler gerçekten günümüzde daha da zor. Uzlaşan, orta yolu bulan bir tarafınız olması lazım. Ama şunu bileceksiniz bakın. Erkek fıtratı çok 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 iyi davranmaya gelmez. Erkekler, kadın o kadar değil bakın. Erkek şımarabilir. Bunu unutmayın. Erkeğin şımarma fıtratı var. Yani bu nedir? Erkeğe düzenli olarak iyi davrandığınız zaman erkek bir yerden sonra bir boyuta geliyor ve sizi çok elde görüyor. O zaman erkek değişmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacaksınız? Erkeğe devamlı iyi davranmayacaksınız. O bir sıcak bir soğuk dengesi dediğim var ya. Adama iyi davrandınız, güzel mesajlar attınız.
Şoka girersiniz. Bir anda size kötü davranmaya, ilgisini çekmeye başlar. Hemen şımarır. Bak, erkek şımarıyor. Bunu unutma. Baktın ki hemen bir değişti, bir kıllandı, trip trip başladı. Hemen ona ne veriyorsan hemen geri çek. İlgimi veriyorsun, alakamı veriyorsun, aramamı veriyorsun, ne veriyorsun? Böyle birazcık geri çek, bir şaşırt onu. Bir gizem yarat, bir merak yarat. Ne oldu şimdi de? Bakın, aldatma sonucuna gelince de erkek mesela çok iyiyken de aldatabilir. Neden? Çok iyi olmak erkeğe yaramıyor. Bakın kaç yıllık olsanız da erkek maalesef, buradaki erkekler kızmasın, iyilikten anlamıyorlar. Hep iyilikten hiç anlamıyorlar. Hemen kendiniz şöyle bir çeki vereceksiniz. Şöyle bir elinden alacaksınız. Mesela onun için ne yapıyorsanız azaltacaksınız bir anda. Çünkü erkeklerin alışkanlığa dönme hızı kadından daha hızlı. O iyiliğe hemen alışıveriyor, hemen şımarıyor. Bir elinden alıver oyuncağını arada. Bunu yapman gerekiyor. Bu çok önemli. Ama arada da tabii hep kavgacı bir kadın olarak yapmayacağım bunu. İyiliği vereceksin, tatlılığı vereceksin, sevecenliği vereceksin. Sonra baktın ki bir şımarı verdi, hop elinden alıvereceksin oyuncağını. Bunlar lazım. Ama onun dışında da sevgini hissettirecek. Senin onu sevdiğini bilecek. Bak, sevdiğini bilecek ama sevmene rağmen vazgeçebileceğini de bilecek. İkisi çok dengede gidecek, tamam mı? Bu kadın beni seviyor, bana sadakatli. Ama ben ona bu yanlışı yaparsam sevse de gider. Bu dengeyi söyletebilmeniz lazım, olur mu? Sevse de gider. Bak Togahan demiş ki oyuncağını elinden alırsan başkasında arar oyuncağı. Ben size çok güzel bir söz söyleyeyim. Kaybetmeyi göze almayan kazanamaz. Aman gider başkasından oyuncak bulur diye adama hep oyuncak verirsen o gider başka oyuncak arar bu sefer. O oyuncağında olsa bu oyuncağında olsun der. Öyle olmaz. Diyeceksin ki sen bir kere kendine güveneceksin. Yani başkasında zaten senin aynısını buluyorsa gitsin. O kadar kolay mı senden bir tane daha bulmak? O kadar kolay olmayacak. Ha. Gitsin denesin bakalım aynısını buluyor mu? Böyle arada dur makyajımı temizleyeyim. Bu arada allığım Esay allığı biliyorsunuz. Cildimin nasıl parlattığını buraya da highlighter sürdüm. İnanılmaz parlaklık ve üçgen surat yapıyor böyle. Alın bunları. Ürünler bu arada set ürünlerde indirim devam ediyor. Kaçırmayın. Şimdi sonrasında bugün bir soru gelmişti. Erkeği Ne kadar kısıtlayacağız? Ya da kadını da aynı şekilde. Ben de dedim ki bir bardak gibi düşünün. Bardak yok burada ama şundan düşünelim. Bak, kağıt havlu. Erkek bugün kağıt havlu oldu. Erkek çok sıktın. Oraya gitme, buraya gitme, arkadaşlarını bulma, maça gitme. Aradın devamlı adamı, aradın. Sıktın böyle. Al bu yamuldu, çok sıktım ya. Bak, kırıldı ya da yamuldu. Şimdi bunu bir düzeltelim. Erkeğe hiç karışmadın. Çok serbestlik verdin. Oraya gitsin karışmadın, aman kaybetmeyeyim diye. Buraya gitsin aman aramayayım dedin. O zaman da gider. Bıraktım serbest, yine gitti. Bu ne demek arkadaşlar? Kısıtlamada, kıskançlıkta denge çok önemli. Yani evet, bazı şeyleri erkeklerle yapacak. Çünkü erkeğin de eril özelliğinin yükselmesi için erkeklerle vakit geçirmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Kadının da dişi özelliklerinin yükselmesi için kadınlarla vakit geçirmesi gerekiyor. Ne yapacağız? Kısıtlamayı aşırı yapmayacağız ama elimizi de üzerinden düşürmeyeceğiz. Şimdi evlilikle ilgili kendi fikirlerimi de söyleyeceğim. Ben ne zaman evleneceğim onu da söyleyeceğim. Diyorsunuz ki sizde aşk yok mu? O yok mu? Bu yok mu? Birazdan cevaplayacağız. Sonrasında mutlaka kadın kendi öz bakımına dikkat edecek. Bakın bunu çok önemli bir şekilde hep söylüyorum. Neden? Karısının bakımsız o ayrı bir şey ama kadın kendi değeri için bakımlı olması lazım. Nasıl bakımlı olması lazım? Bir kere enerjinizi yükselteceksiniz. Çünkü erkekler, engelleyen erkeği de anlatacağım. Erkekler çok enerji emici oldu. Çünkü erkekler dişileşti. Nasıl dişileşti erkekler? Birazcık daha ne yapıyorlar arkadaşlar? Çok nazlılar. Aynı sizin gibi davranıyorlar. Çok şefkat bekliyorlar. Aşırı anlayış bekliyorlar. Dişileştiler. Engelliyorlar. Küsüyorlar. Ay Allah'ım, küsen erkek berbat bir şey. Çok kötü. Nazlanan erkek. Yani hani böyle kadın daha naifti, erkek gelsin gönlünü alsın diyorsun ya. Gönül almıyor. Bekliyor ki benim gönlüm alınsın erkek artık. Bekliyor. Kadınlaştı, dişileşti. Benim gönlümü alsın kadın. Engelliyim, başka yerden ulaşsın bana. Ya böyle olunca karşındaki de bak şu çok zor. Sen kadınsın ama erkek de kadın oldu. Şimdi iki kadın olmuyor. İki cambaz bir ipte oynamaz.
Bu çok rahatsız edici bir şey. O yüzden de erkeğin eril enerjisinin yükselmesi lazım. Dişi erkek çok zor. Ha, kadın da kendi dişi enerjisini yükselterek bunu yapacak. Ne yapacak? Bak, bir kere bu yağları kesin kullanmalı. Bütün çıkardığım ürünler sizin auranız ve enerjiniz için. Mesela yasemin yağı. Bu olmayan kadın olamaz. Auranızı bu bölgelere hafif vuruşlarla yükseltiyorsunuz. Bir üçlüden bahsedeceğim. Enerjiniz yükseldiğinde karşı tarafın size ilgisi artacak ve sizin dişi enerjiniz yükseldiği için karşı tarafın eril enerjisi yükselecek. Hürrem Afro inanılmaz dişilik özellikleri var. Boynun iki yanı, ay bu ne terbiyesiz bir adam, Süleyman mı ne? Pardon Beti, az kalsın. Ha. Boynun iki yanı, göbek deliği etrafı ve kasıklara Hürrem Afro yağını sürüyorsunuz. Karşı tarafla bağlılık ve iz bırakma için. Bu çok etkili. İkincisi bu. Üçüncüsü ise parfümünüz. Birbirinize küfretmeyin ya. Arkadaşlar. Ya burada şikayet etmekten bıktım size şey yapmaktan ha. Alıyorsunuz parfümü. Canlı yayını alacağım. Bu da dişilik ve auranızı yükseltiyor ve karşı tarafın eril özelliğini yükseltiyor. Bakın tüm ürünlerim nereye? Omuzlar, sütyen askıları ve sırt kısımlarına bunu parfümü sıkıyorsunuz. Bu beyaz tenliler için, bu esmerler için. Neden? Hem auranız yükseliyor, bağlılık vazgeçilmezliği arttırıyor ve mutlaka bak, kötü kokan kadın olamaz. Kadın koltuk altı, genital bölgesi tertemiz olacak. Güzel kokacak, işte temiz olacak, tüylerinden arındırılmış olacak. Hayatınızda biri olması olsun. Bu kendiniz için. Tabii kullanınca çok ilgi çekebilirsiniz. Dikkat, bu ürünler inanılmaz bağlılık ve ilgi çekiyor. O yüzden de bu ürünleri kullandığınızda karşı tarafın sizle çok ilgilendiğini, uzaktan da enerjinizin hissedildiğini anlayacaksınız. Spor yapacak kadın ama asla kaslarını çok geliştirmeyecek. Özellikle bacak kası gelişirse kadında testosteron çok yükselir ve eril özellik çok yükselir. O yüzden bacak kasını erkekler geliştirecek. Kadınlar bacak kaslarını çok geliştirmeyecek. Daha karın kası, hafif yürüyüşler, yoga gibi şeyler. Bu arada çok da önemli bir şey söyleyeyim. Eğer erkeğin testosteronu düşükse, cinsellikte zayıfsa ne yapacak arkadaşlar? Erkekler cinsellikte zayıfsa mutlaka ama mutlaka Gidecek bacak kası çalışacak. Aynı zamanda yılan yılan yağı kullanacak. Bu arada benim erkek parfümüm var. Sultan parfümü. Sultan parfümü de testosteronu yükseltiyor, eril özellikleri çok önemli. Erkek bacak kası çalışırsa ereksiyonu uzar, libidosu yükselir. Bunu unutmasın ama kadın yapmayacak onu. Kadın bacak kası çalışmayacak. Bu önemli. Essay.com.tr'den ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Erkekler de Sultan parfümünü alabilir. Önemli şeyler bunlar. Sonrasında gizemli olmak. Bunu hep söylüyorum. Nihan Hanım, hemen sizi söyleyeceğim arkadaşlarımıza. Essay.com.tr kullanın, görün. Sonra gizemli olmak. Her şeyinizi anlatmayın. Her dakika her şeyinizi haber vermeyin. Çok önemli, olur mu? Birazcık gizemli olun. Biraz kendinizi geri çekmeyi öğrenin. Kadınlarda bu çok önemli. Daha fazla gülümseyin. Mutlu olmaya çalışın. Birçok kadın bana yazıyorlar. Maalesef erkekler yüzünden mutsuzlar. Çok üzüyorlar, yanında olmuyorlar, sevgi görmüyor. Ve size bir şey söyleyeceğim. Sarılınmayan insan, sevgi görmeyen insan erken yaşlanıyor ve erken ölüyor. O yüzden ruh eşimizi bulmak çok önemli bir şey. Dokunulmayan kadın yaşlanıyor ve hastalıklara daha açık hale geliyor. Sevgi görmek, şefkat görmek kadın için de erkek için de çok önemli. Ve zamanla yalnızlaştığı için kadınlar mutsuz oluyor. O yüzden sarılınmak, dokunmak, temas etmek çok önemli. Bakın, bebek bile dokunulmadığında, temas edilmediğinde mutsuzlaşıyor. O yüzden eğer yalnız kadınlarsanız, yalnız kalmak zorunda kalan kadınlarsanız, çok böyle temas edilemiyorsanız hep şunu söylüyorum. Mutlaka ya masaj yaptırın, evdeki kadınlar birbirinize masaj yapın. Bu dokunma, temas duygusuyla auranızı yükseltmeniz lazım. Ya böyle yumoş peluş ayınız olsun yatağınızda. Bu gerçekten önemli. Çok böyle etkili böyle şeyler yapmanız lazım. Yumoş böyle peluş ayıcıklar, dokunma, temas, bunlara aç kalmamanız lazım ki auranız, enerjiniz yükselsin. Bu çok önemli. Şimdi her aramaya vaktinde dönme. Kırgınlığını sessizlikle ifade et. Kadın böyle ifade etmesi lazım. Kırılıp küsmek kadına ait şeyler. Erkekler maalesef gönül almıyor. Onlar da dişileşti. Ama o yüzden bazı ürünler çıkardım. Dişiliğinizi yükseltin diye. Rujumu sormuşsunuz hep. Rujum çeri. Bakayım nerede çeri? 4 tane rujum. Bunlar afrodizyak rujlar. Şu an dudağımdaki çeri.
Yalnız kalmayacaksınız kadınlar, temas edin, dokunun. Şimdi size soracağım. Geceleri yalnızlıktan ağlayanınız var mı? Geceleri yalnızlıktan ağlayanınız var mı arkadaşlar? Bana bazı kadınlar yazıyor. Diyor ki gece yalnızlıktan ağlıyorum diye. Bakın bu enerjinizi çok düşürecek bir şey. Yalnız olmanın zor olduğunu biliyorum ama sizin enerjiniz ve ruhsal anlamda çok düşersiniz. O yüzden eşim yanımda ağlamıyorum diyor. O yüzden ruhsal olarak yalnızlığınızı tamamlayacak çalışmalar yapıyor olmanız lazım. İşte aura diyorum ya, mutlaka kadınların yasemin yağı olsun. Kendinize dokunun, temas edin, auranızı yükseltin. Çünkü auranız düşerse de yalnızlığın içinde kalırsınız. O yüzden ağlamak kötü bir şey değil ama her zaman ağlamayacağız. Her zaman duygusu olarak bu yalnızlığı hissetmemeniz gerekiyor. Sonrasında dengeli ve güven veren biri olmak, ilginizi dengeli vermek. Bu çok önemli. Çok ağlayanlar var arkadaşlar. Bana yazıyorlar gece. Çok yalnızım, üzüldüm diyerekten. Ben de elimden geldiğinde onlara destek olmak istiyorum. Acı çektiğinizi biliyorum. Ama mutlaka geçici süreçler olduğunu bilmek lazım. Şunu söyleyeyim. Kötü bir erkektense, kötü bir erkekle hayatınızı devam ettirmektense yalnız kalmak 40 kat daha iyidir. Çok önemli. Evet, odada pencerenizi açın, gökyüzüne bakın, yasemin yağınızı alın, auranızı yükseltin. Çok ama çok önemli. Sonrasında cildiniz hep bakımlı, biliyorsunuz ben 9 tohum yağı ile yüzümü kaldırıyorum guaşama taşıyla. Bak bunu da alın, cildinizi çok parlak yapıyor. Ve sonrasında beyazlatıcı serumla da kararan genital bölge, koltuk altı bütün bölgelerinize kullanabilirsiniz. Hem çocuksu hem seksi olun. Bir çocuksu tarafınız olsun hem de dişi bir tarafınız olsun. Bu çok önemli. Karşınızdaki insanın beklenti, zaaf ve zayıflıklarını bilmeniz lazım. Bunlar çok çok önemli. Birazdan yayına birini alacağım. Sonra partnerinizle birlikte müzik dinleyin. Bir şarkınız olsun birlikte. Bu çok önemli. Toprakla vakit geçir, tuzlu su yap, yumuşak ve naif olmayı öğren. Makyajını evde de makyajını mutlaka yap. Bir allığın olsun. Yani allığımın rengini merak ediyorsunuz.
Bak. Bu en dişi renkler ve içerisinde Hürrem Afro var. O yüzden de yüzünüze sürdüğünüzde dişilik ve vazgeçilmezlik oluşturan renk karışımı, rujlar da öyle. Bununla kontür yapıyorsunuz. Bunu üzerine şeftali tonu bakın yanağımdaki ve bu highlighter parlaklık sürüyorsunuz. Özellikle evet vazgeçilmez olmanın sırlarında özellikle yanağınızdaki tonlar çok önemli. Yanağın parlak olması dişilikle eşleşiyor. Şimdi diyorlar ya erkekler nasıl kadınları beğenir? İşte erkek. Şimdi size bir soru. Erkek neden bir yolda giderken bir kadının kalçasına ve göğüslerine bakar? Erkek neden yağlılıkla parlaklık ayrı şey? Erkek yolda giderken ya da Instagram'da neden kadınların kalçalarına, göğüslerine bakıyor? Erkeğin amacı ne? Sizce? Diyorsunuz ya bana niye bakıyor? Büyüktür çünkü demiş. Hayır niye? Ha bak biri doğru söylemiş. Niye bakıyor şimdi? Bakıyorsunuz bu Esra'nın aldıkları. Bakıyorsunuz gidiyor kadının kalçalarına, göğüslerine ne bakıyor mesela? Niye? En çok oralar tahrik ediyor. Doymuyorlar. Akılları sadece cinselliğe çalıştığı için. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hayır. Ne biliyor musunuz? Vay diyor, ne kadar doğurgan kadın. Tam dişime göre. Erkek otomatik bakıyor arkadaşlar. Otomatik. Çünkü bir kadının kalçası hafif genişse, göğüsleri büyükse bu onun östrojeninin yüksek olduğunu gösterir. Östrojeni yüksek kadın daha ilk evrimsel zamanından beri östrojeni yüksek kadın doğurgan kadındır. Aslında bilinçaltından bakıyor şöyle diyor. Vay be bu benim çocuğumu doğuracak kadar dişi bir kadın. Doğurgan bir kadın diyor. Kalça boyutu, göğüs boyutu, bel ne yapıyor? Vay diyor ya doğurganlık. İşte benim dişilikten bahsettiğim bu. Hep size bu şeyleri anlatırken doğurgan erkek aslında bakışlarında büyük gözler, doğurganlık işareti, östrojen, parlak yanaklar, yanağın parlaması östrojen, uzun saçlar, östrojen, testosteron saç döker, östrojen saç uzatır. Uzun saçlı kadın beğeniyor. Vay diyor ne doğurgan. Ha, bu arada saç uzatan ürünleri de kullanıyorsunuz herhalde. Hemen söyleyeyim. Bütün ürünlerim doğurganlık üzerine arkadaşlar. Dişilik üzerine. Saçı çünkü çok hızlı uzatan şampuanım var biliyorsunuz. Neden uzun saç kullanın diyorum. Adam bakıyor saçı uzun. Vay diyor doğurgan bu kadın diyor.
Dişi bir kadın. Dişilik saçla alakalı. Saç mayonezi. Bunlar hep saçları uzatan ürünler. Yani aslında erkek doğurganlık ölçüyor. Hafif kalın dudaklar. Östrojenin yüksekliği dudakları kalınlaştırır. Mesela bir kadın özellikle reg dönemi öncesi bütün uzuvları şişer. Dudakları da kalınlaşır. Ya da yumurtlama döneminde daha kalındır kadının dudakları, yüzü daha parlaktır. Bakın östrojenin yükseldiği yumurtlama döneminde kadına ne olur? Yok bak söylüyorum. O bir tane birkaç tane ekstra örnekleri geçin. Yani çok istisnalardan demiyorum. Belki onun dişi özelliği yüksektir. Ben testosteronun yüksek erkeklerden bahsediyorum. Araştırmalardan bahsediyorum. Şimdi saç uzatıcı ve saçınızı gürleştiren şampuan yaptım biliyorsunuz. Bu ikisini kullanın. Sonrasında vücut jeli, bunlar da dişilik katıyor. Aynı zamanda genital bölgenizi de temizleyebilirsiniz. Çok uzun kullanabilirsiniz. Ve vücut losyonu bütün vücudunuza kullanın. Şimdi evet, çünkü her şeyi dişilik için çıkardım. O yüzden. Yani ürünlerim de dişi olmak için. Şimdi ürünler pahalı ama içerikleri çok zengin olduğu için pahalı arkadaşlar. Şimdi gidiyorsunuz bir Nioli yağı alıyorsunuz. Bunu söyleyeceğim. Ya bu yağı atıyorum 100 liraya satıyor. İmkansız. Toptancı yani satın alırken 100 liraya alamazsın. Ne yapıyor? İçini seyreltiyor, seyreltiyor. Azıcık yapıyor. Siz de işe yarayacak sanıyorsunuz. Hayır. Bir şey ucuzsa ham maddesini o fiyata alamıyorsunuz. İmkansız, anladınız mı? Bu kadar seyreltiyor size azıcık Nioli. O yüzden bunları bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Bunları bu şekilde düşünmeyeceksiniz. Yani etkisi azsa ucuzdur. Etkisi fazlaysa pahalı, çünkü orada gidip yerinden o kadar alamıyorsun. Şimdi buna geliyordum. Ne anlatıyordum? Dişilik mesela yanakların parlak olması. Östrojen yükseldiğinde biliyorsunuz arkadaşlar, östrojeniniz yükselince akıntınız bile değişir. Yumurtlama döneminde. Daha farklı bir akıntınız olur. Daha farklı bir kokunuz olur. Farklı bir feromon salgılarsınız. Kokunuz değişir. O yüzden de bu kokunuz bile değiştiği için karşı taraf hemen anlıyor. Gözler irileşmiş. Hatta yumurtlama döneminde kadın da aynaya baktığında kendini daha dişi görüyor. Yanaklarınız erkek gibi oturdu şimdi, doğru diyorsunuz ama böyle rahat ediyorum. Dur. Yanaklar parlıyor, dudaklar kalınlaşıyor, göğüs daha büyüyor. Kalça daha belirginleşiyor, saçların daha parlak oluyor. Ne yapıyor? Tam doğurgan. Makyaj sevmiyorum yok Ebru. Hafif makyaj yapacaksın. Hafif şeftali, göz kapağını şeftali yapacaksın. Hafif rujunu süreceksin. Bu çok önemli. Bir bakıyor vay doğurgan. Şimdi parfümün ne var feromon içinde? Hep yumurtlama dönemindeki feromonu veriyor. O yüzden çok çekici oluyorsunuz. Bağlılık yaratıyor. Vay be diyor. İçinde feromon var yani, feromon biliyorsunuz.